İsmail Demir'den elektromanyetik bomba açıklaması. Roketsan'ın Lalahan tesislerinde basın mensuplarıyla bir araya gelen Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir açıklamalarında elektromanyetik bombaya da yer verdi. S İ H A'ların etkisinin sahip oldukları vurucu güçlerinin büyüklüğü ile olan ilişkisine dikkat çeken Demir, hem şu anda Aksungur'a hem de ileride Akıncı'ya entegre olabilecek, kabiliyette daha yüksek tahrip kabiliyeti olan mevcut bombalarının adaptasyonu ve yeni mühimmatların geliştirilmesi sürekli gündemimizde, dedi. Hem tahrip gücü açısından, hem de vuruş mesafeleri açısından, mühimmatların sergilediği kabiliyetlerin önemini, sahada gördüklerini ifade eden Demir, mühimmatlarla ilgili olarak, farklı patlayıcılar ve harp başlıkları ile çok çeşitli kombinasyonların olduğunu belirterek, elektromanyetik bombaya kadar giden bir yol haritamız var, dedi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in açıklamalarında bahsettiği sistemin, ASELSAN tarafından geliştirilen, yüksek güçlü elektromanyetik sistemi, ailesi ürünleri veya benzerleri olabileceği düşünülüyor. EJDERHA, Sarfedilebilir Yüksek Gerilim Bombası. ASELSAN tarafından geliştirilen, EJDERHA, yüksek güçlü, elektromanyetik High Power Electromagnetics sistemi ailesi, belirli frekanslarda çok yüksek güçlü elektromanyetik alanlar üreterek, özel tasarımlı antenleriyle, bu alanları hedef elektronik devrelerin, cihazların, üzerine yöneltir. Sistemin bu cihazlar üzerinde bastırma, erken patlatma, denetleyicinin sıfırlanması, kilitlenme, çalışmanın durması ve devre elemanlarının kalıcı zarar görmesi gibi etkileri vardır. EJDERHA, Sarfedilebilir H P E M sistemi, lançer ile atılabilir bir yüksek gerilim bombasıdır. Yüksek güçlü D C şarj cihazı, Marx jeneratörü, anten ve yansıtıcı birimlerinden oluşan yüksek gerilim bombası, yüksek frekans ve yüksek güçlü elektromanyetik dalgalar yaratarak, çok kısa zamanlarda nano saniye mertebesi, çok yüksek enerjiler K J mertebesi açığa çıkartır. EJDERHA, Sarfedilebilir H P E M sisteminin kullanım amacı, baskın ve operasyonlarda, bina içi, duvar arkası, bariyer arkası gibi fiziksel ve elektromanyetik müdahalenin mümkün ya da güvenli olmadığı durumlarda, düşman unsurların bulunduğu bölgeye yüksek gerilim bombasının atılması ile hedef bölgedeki elektronik devrelerin ve cihazların etkisiz hale getirilmesini sağlamaktır. Sistem, aynı zamanda bomba imha timleri tarafından, şüpheli paketlerin ya da elektronik devreli patlayıcıların uzaktan etkisiz hale getirilmesini sağlamak amacıyla da kullanılabilmektedir. Fırlatılan yüksek gerilim bombası, kullanıcı tercihine göre, çarpma etkisiyle ya da zaman ayarı ile aktive olmaktadır. Ve fırlatıldıktan sonra tekrar kullanılabilmektedir.